Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin Kurt, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Almanya'da güzel bir gün. Şu an saat on bir buçuk on iki falan. İki gündür yağmurluydu hava. Bugün çok güzel bir gün Almanya'da. altı Mayıs Hıdırellez. Bugün baharın gelişini kutlayacağız biz de. Türkiye'de olduğu gibi. Hem de bahçenin keyfini çıkartacağız bugün. Şöyle göstereyim. Bahçede yavaş yavaş hazırlıkları başlattık. Masayı sandalyeyi koyduk. Mangalımızı da ayarladık. Birazdan ağır misafirler gelecek. Kayınvalidegil, kayıntamgil. Hep beraber bir mangal yakacağız, eğleneceğiz. Ayrıyeten bugün benim doğum günüm. Bahanecik onu da kutlayacağız. Hem baharı hem doğum gününü. Hem de bahçenin keyfini çıkartacağız artık. Yaz geliyor. Şimdi bir gelen giden olmadan tekiliği bıraktım bahçeye. Az enerjisini atsın. Sonra onu bağa atacağız. Biraz da biz enerji atacağız. Neyse arkadaşlar, şimdilik kapatıyorum. İlerleyen zamanlarda görüşürüz tekrar.
Zu haben. Und mit Shopify haben wir ein sehr gutes Gefühl, immer die richtige Entscheidung getroffen zu haben. Man hat von Tag eins an eine professionelle Oberfläche und der Kunde hat ein super Shopping-Erlebnis und das egal, wie groß das Unternehmen ist. Obwohl wir mehr als tausend Produkte schon im Portfolio hatten, konnten wir mit Shopify innerhalb von einer Woche starten.
Also siehst du, so beim Balkon haltest du Ball an. Halte erstmal an. Pass mal. Genau. Bevor der Ball kommt, dann zu viel, ja. Also das auch so.
Sayın Mutlu iş başında.
Seni yakamam.
Fenomen edeceksin seni baba.
Yok yok, gerek yok.
<laughs>
Grill nasıl yanmaz?
Mangal nasıl yanmaz diyor. Sen yaparsın bu işi, eski topraklardansın sen. Alttan verdik arkadaşlar ateşi. Yavaş yavaş kömürler alev alacak.
Ne? Hatta
Bu tarafa da.
göster. Al hadi bakalım, al hadi bakalım. Batan geminin malları bunlar.
Alacağım verirsen.
Buyurun. Öf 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 öf. Bu mesleği kayıntadan öğrendik biz. Profesyonel mangal yapıyor kendisi. El salla.
İnşallah.
<laughs> Ateşi biraz geç yaktık da. Olsun.
Güç olmasın.
Aynen.
Çevirmedik mi? Bunlar da oğlum.
Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Bu da sürpriz pastam. Ne yazmışlar? İyi ki doğdun. Oo.
To you.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Birthday, liebe Hüseyin. Happy birthday.
Hüseyin. Ich.
Öldü.
Çatal vereyim mi? Ha?
Tekile Hanım'ın keyfi yerinde. Eti yedi. Şimdi de uyku çekiyor. Oh. Gel keyfim gel.
Kıyamaneye. Arkadaşlar doğum günü hediyem kayınvalidemden. Motor sevdam olduğu için motorlu bir hediye almış. Aynı zamanda bakın tekerini çıkartıyoruz. Parfüm. Bon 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 bon.
Aysel. Komm, spiel. Fang dich bei
Evet arkadaşlar, bugünün de yavaş yavaş sonuna geliyoruz gelmeden. Bunun da bilgisini vereyim dedim. Bakın kirazlara yavaş yavaş denelenmeye başlamışlar. Artık kiraz bayağı da fazlasıyla var. Bu yazın kiraza doyacağız burayla. Buranın çimleri de çıkıyor artık yavaş yavaş. Onun haricinde arkadaşlar burada ayvayı göstermiştim. Ayvanın yanında bir tane daha büyük ağaç vardı. Ne ağacını bil- olduğunu bilmiyorduk. Bakın erik ağacı. Tam da erik dikmeyi en sevdiğim meyve erik olduğu için erik dikmeyi düşünüyorduk. Allah gönlümüze göre verdi. Erikler de büyümüş baya. İnşallah iyi eriktir. Bayağı da büyük ağaç. Eriğimiz var, ayvamız var, kirazımız var. Bu sene meyveye doyacağız. Aksilik, Almanya'da yeşil eriği Almanlar bilmediği için satılmıyor da. Benim de en sevdiğim olduğu için bazı Türklerin evlerinde vardı burada. Oralardan alıyorduk. Şimdi aramak zorunda kalmayacağız. Güzel oldu. Hatta birkaç tane daha fide alıp şu boşlukları da dikmeyi düşünüyorum. Nasip. Evet arkadaşlar, bugün de Hıdrellez'i ve doğum günümü kutladık. Bu videoyu da böyle bir tanıtım yaptım sizlere. Kanalıma abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın diyorum arkadaşlar. Bay bay. Tekila.